Ya Pala böyle işte. Gördün mü bir büyük başa gönül vermenin sonunu? Bizim <laughs> kırağa paspas kendine de kum torbası yaptı. Yani bu laftan kastım. O aşifte üstümde ayakkabılarını temizledi. Necdet de yumruk çalışması yaptı. Çaktın köfteyi.
Ha?
Oh, ah benim salak kafam. Yine inandım o Necdet ayısına. Ah işte sonum yine hastane oldu. Allah'ım neden beni devamlı bu hallere düşürüyorsun? Senden çok bir şey istemiyorum ki. İki yudum huzur, bir de kaset, hepsi bu.
İşte.
Ah iki tane de nefis parça bulmuştum. Stüdyoya girmem an meselesiydi. Ah, ah şimdi bu halde kaset fotoğrafı çektiremem ki. Düşünsene yani böyle bir yaralı imajla hiçbir yere varamam Pala.
Yani.
Ah bir de ne yaptı biliyor musun? En büyük hazinem olduğunu bildiği için ses tellerime ses tellerime vurdu. Allah'tan haddinden fazla güçlü bir sesim vardı, pek bir şey olmadı. Ambulansta gelirken hemen bir deneme yaptım, bir uzun hava söyledim. Oradakiler beni manyak zannettiler.
Ha?
Ne ha? Uzun havayı mı soruyorsun? Bak söyleyeyim sana uzun havayı. Kışlar doldu bugün, doldu bu, şaldı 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 bugün.
Hürmetler Züleyha, geçmiş olsun. Ne şarkısı bu? Kendi yararına konser mi veriyorsun? Fakat bence kurtarmaz. Sende bir konserden fazla hasar var.
Yok Mükremin kardeş, sesimi kontrol ediyordum. Ama duyduğun üzere eskisi gibi gümbür gümbür maşallah.
Duydum Züleyha, duydum. Hakikaten eskisi gibi. <laughs> Ne haber Pala? Peki Pala, ekleyeceğim başka bir şey var mı? Oldu Pala.
Ne o Mükremin, ne bu doktor önlüğü, ne ayak?
Hiç. Lan halbuki kapıdaki lavuk böyle ziyaret yasak hemşerim triplerine girmese, o doktor da efendi gibi önlüğü verse ikisi de hırpalanmayacaktı.
<laughs> Anladım.
Keşke her şeyi bu kadar çabuk anlasaydın Züleyha. Dinlemedin Mükremin kardeşini. Gittin o ay inanmıyorum Necdet'e.
Ne desen haklısın. Artık benim için sakın hiçbir şey yapma. Zaten benim kaderim bu. Alın yazın böyle. Allah yazar ben çekerim. Zaten dikkat edersen tıbbi müdahale de bana yapıldı. O yüzden geldiğin için sağ ol. Sen delikanlılığını gösterdin. Artık yeter, tamam.
Ne diyorsun sen Züleyha? Mükremin Çıtır'a öyle herhangi bir ziyaretçi kılıfı dar gelir. Senin kanını yerde bırakırsak bir daha başımızı yerden kaldırabilir miyiz? Sen sesini hazır tut Züleyha. 3 vakte kadar sana ay inanmıyorum Necdet'in anısına makberi söyleteceğim.
<laughs> Ben de bu ses varken okurum evelallah. Ama sen karışma bu işe artık. Boş ver.
Mükremin doğru söylüyor. O eyvah Necdet bir kadına el kaldırmışsa bunun cezasını çekmeli. Aynı şekilde dayak yemeli ki aklı başına gelsin. Hem seni başka kadınla aldatıyor hem de dayak atıyor. Olmaz öyle dava. Bence senin intikamını almak lazım. Yesin dayağını, görsün gününü.
Pala?
Pala? Bu kadar uzun lafı bünyesi kaldırmadı tabii. Doktor çağıralım.
Doktor, hemşire, tıp camiası alayınız!
Doktor! Allah'ım şu işe bak. Nefret ettiğim bir adam için yorgan dikiyorum. Bu pire yüzünden yorgan yakmaktan daha kötü bir şey. Hiç olmazsa öyle deyim oluyor. Kelami için yorgan yakınca deyim bile olamıyor.
Senin dikmen yine neyse de benim bu işe aktif olarak katılmam çok enteresan yani.
Niyeymiş o?
Lütfiye şu anda memleketimizde yorgan diken tek politikacı benim. Biz politikacılar genellikle çorap örme konusunda başarılıyızdır.
Bu neydi şimdi?
Espriydi canım. Ben bu espriyi mecliste yapsaydım herkes gülmekten kırılırdı. <laughs>
Lütfiye.
Ne var?
Mükremin yok mu?
Ha, yok. Niye sordun? Siz ondan ayrılmadınız mı?
Hiç canım, öylesine sordum. Peki birisi falan var mıdır?
Nasıl yani?
Kadın olayı.
Ha, vardır herhalde.
Var mıdır?
Aman Asu. Sen de ayrıldığınız günü Hürriyet Bayramı ilan edip Fener Alayı düzenleyeceğine lüzumsuz sorular soruyorsun. Kızım düşünsene, artık karşıdan karşıya geçerken önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağa bakabileceksin. Daha ne istiyorsun?
Yok Lütfiye, ben çok iyiyim. Mükremin olayı bitti benim için. Unuttum bile.
Aa, tabii tabii belli oluyor.
Lütfiye, ben bu işten sıkıldım. Yani sıkıntım mühim değil de bizim evin bu kısmı bazen kaplama alanı dışında kalıyor. Her an Cumhur abi arayabilir.
Fadıl otur şuraya. İşini bitir, sinirimi bozma benim.
Lütfiye, bitmedi mi hala kızım?
Heh. Tamam anne, bitti. Al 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 al. Al. Şöyle vereyim. Heh. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım. Al şunları bakayım.
Bunlar ne böyle?
Ne olacak yavrum, öteberi işte.
Aha, baba, yani bu kadar tevazu inandırıcı oluyor. Öteberi ne demek? Bu poşetlerin üstünde birbirinden değerli şarküterilerimizin isimleri var. Bu da pastırma, sucuk, kaşar ve benzerlerine tekabül ediyor.
İyi ama yavrum misafirimiz gelince dolabı boş görmesin.
Ay, evet baba haklısın. Kelami amca geçen sefer geldiğinde bizim buzdolabını açıp açıp ya sizin bu buzdolabını açınca ışığın yanması ne kadar da lüzumsuz bir şey deyip sinirimizi bozuyordu.
Ne demek istiyordu yani?
Yani dolabımız boş ya. Yani bu ışık yanıp da neyi aydınlatacak demek istiyor. Aklı sıra espri yapıyor işte.
Hadi sen onları mutfağa yerleştir yavrum.
Tamam baba.
Ya çocuklar, Mükremin gelmedi mi daha?
Yok, gelmedi Burhan amca.
Nerede kaldı bu zibidi?
Galiba o Züleyha denen kadının başı beladaydı, ona yardıma gitti.
Züleyha mı? Yani şu pavyon kadını mı?
Baba, Fadıl'ın salakça belirttiği olan şey, yani başı belada dediği, şimdi bir vergi borcu varmış da.
Dur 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 bakayım. Neydi o?
Burhan Bey, ben bir ses duydum. Ha bak hala duyuyorum.
Rahat ol anne, biz de duyuyoruz.
Vallahi şükür. Yalnız ben duysaydım benimle dalga geçerdiniz.
Bir dakika. Ses şu odadan geliyor.
Hürmetler sayın ev halkı. Ben gidip camcı Enis'i çağırayım.
Mükremin abi.
Ne var?
Babam çağırıyor.
Ben niye duymuyorum?
Çağıracak yani.
Mükremin!
İşte buyur.
Buyur baba.
Niye topallıyorsun?
Vallahi bilmiyorum baba. Yani bu alçı takıldığından beri böyle topallamaya benzer bir salınma hasıl oldu.
Alçı mı?
Mükremin sana birisi bir şey mi yaptı yavrum?
Üzülmeyin anne. Aslında alçının büyük kısmı ay inanmıyorum Necdet ve adamları için kullanıldı. İşte doktorlar da kalan alçıdan bana öyle sembolik bir şey yaptılar. Yalnız baba rica edeceğim beni kovalama. Zira alçılı bacakla koşmayı doktorlar pek tavsiye etmedi.
Baba istersen ben bir doktoru arayayım. Belki fikrini değiştirir.
Yalnız istersen telefonu Fıdıllıoğulları çevirsin.
Niye?
Çünkü Lütfiye'nin parmakları bana lazım olacak. Çıtlatacağım.
Mükremin odaya.
Yemek, su, meyve, çerez vesaire.
Yürü lan yürü hadi.
Tamam baba gidiyoruz.
Ben size yardımcı olayım beyefendi. Peki Mücver abla ne oldu yani evlilik işi? Ertelendi mi? Neden? Okul bitince mi? Ne okulu? Ha, daha dün kayıt yaptırdıysa bu iş biraz nemli görünüyor Mücver abla. Peki okul kaç yıllık? Bir şey değil o zaman canım. 4 sene göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Tabii ihmalkar bir gözden bahsediyorum. Neyse Mücver abla, hiç olmazsa bu evli değil. Senin için bir erkeğin evlilik cüzdanı olacağına pasosu olsun daha iyi değil mi? Oldu Mücver abla, sana iyi günler.
Lütfiye kapı mı çaldı kızım?
Hayır anne, hayır. Sabahtan beri aynı şeyi soruyorsun. Sana söz veriyorum. Kapımız çaldığı zaman önce sana, sonra polise haber vereceğim.
Polise mi?
Burayı geçelim anne.
Nerede kaldı bu Kelami Bey?
Taksiciyle kavga ediyordur.
Niye?
Takside ya geğirmiştir ya da ona benzer bir iğrençlik yapmıştır.
Aa, Mükremin?
Buyur anne.
Nereye oğlum?
Bilmiyorum anne. Meçhule giden bir gemiye bineceğim. Veyahut vesait bulamazsam bizim kahvede sabahlayacağım.
Niçin oğlum?
Anne 30'una merdiven dayamış bir delikanlıya merdiveni çıkarken devamlı surette sübyan cezaları veriliyorsa o vakit o delikanlının o evde kalması mevzuya bahis olamaz.
Ha, Mükremin abi boş ver sen bunları. Kelami amca gelecek diye gidiyorsun değil mi?
Tabii kızım o gitsin döneceğim.
Ne oluyor?
Senin için ferahlık oluyor baba. Bir müddet evden uzaklaşacağım.
Nereye gideceksin?
Vallahi işte şehrin hayhuyundan uzak, kafamı dinleyeceğim bir yere. Hayatımın rotası hakkında kendi kendime briefing yapacağım.
Briefing mi? O nedir o?
Bilmiyoruz baba. Yaparken öğreneceğiz.
Baba inanma sen buna. Kelami amca tabii afetine karşı tedbir alıyor kendisi.
Ben hazırım Lütfiye, gidebiliriz.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Baba biz de bir müddet Mücver ablamda kalacağız. Yani Kelami tehlikesi geçene kadar.
Misafir gelince evi terk etmek yeni mi çıktı? Hiçbiriniz hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Baba bu emir hali hazırda gidenler için geçerli değil, değil mi? Zira ben gitmiş bulunuyorum biliyorsun.
Ah artık çok geç.
Lütfiye aç kapıyı.
Tamam mı?
Dur kızım dur. Ben çıkayım öyle aç.
Mükremin abi ben kapıyı açmadan sen nasıl çıkacaksın?
Öyle.
Çekil şuradan çekil. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, beni hatırlamadınız değil mi?
Vallahi arkadaşları bilemiyorum ama ben hatırlamak istiyorum. <laughs> Ha tabii ya.
Ben Şebnem.
Ben tahmin etmiştim zaten.
Aa, hangi Şebnem bu?
Ne bileyim ben.
Ben Kelami Bey'in kızıyım. Şebnem, babamın çok ani bir işi çıktığı için gelemedi.
Aa, hanım hatırladın mı? Bu bizim Badi Şebnem.
Aa,
Gel yavrum gel şöyle geç kızım
Ya. Hadi bu evet.
Gel kızım gel, otur otur.
geç yavrum geç.
Geç geç.
Mükremin abi hani gidiyordun sen nereye?
Eşyalarımı yerleştireceğim.
Ben de yerleştireyim bari. Şu durumda gidemiyoruz herhalde.
Dur Fadıl. Ben sana yardım edeyim canım. Tek başına dayak yemen zor olur değil mi? Geç bakayım içeri. Geç bakayım içeri. Yürü bakayım. Şebnem. Şebnem. İyi misin sen?
Ah, biraz ara vereyim bari.
Ne yapıyorsun öyle?
Yoga canım. İnsanın iç güzelliğini dışa vurabilmesi için yapılan bir şey.
Evet. Senin içini dışa vurmak konusunda ne kadar becerikli olduğun belli. Şebnem, sen evliydin değil mi?
Hayır değilim.
Ha, nişanlısın o zaman.
Hayır Lütfiye. Bu tür bağlılıklar bana göre değil. Ben uzun süreli bir ilişkiyi yürütemiyorum. Senin gibi değilim yani. Hayır, belki bu kadar güzel olmasaydım daha kolay olabilirdi ama.
Anlıyorum. Şebnem biliyorsun ben Fadıl'la evliyim.
Aa, evet kutlarım. Çok sempatik bir adam, çok şeker.
Ha, öyle mi? İşimiz var. Neyse Şebnem sana iyi geceler.
İyi geceler.
Ne o Mükremin abi?
Yok bir şey, dişlerimi fırçalıyorum.
Aa, doğduğundan beri ilk defa. <laughs> Diş minelerinde ne yapacağını şaşırmıştır. İlk defa bir diş fırçasıyla tanışıyorlar.
Lütfiye gir içeri, gir içeri hadi.
İyi geceler Şebnem Hanım.
İyi geceler Fadıl, tatlı rüyalar.
Senin ne işin var burada Fadıl?
Seni merak ettim Lütfiye.
Aa, yürü içeri yürü hadi. Tatlı rüyalar.
Ne şimdi ne?
Hürmetler Şebnem Hanım.
Merhaba.
<coughs> Vallahi bu gece de bir türlü uyku tutmuyor.
Öyle mi?
<laughs> Öyle. Şimdi aslında bu senin yattığın çekyat benim. Yani ama ilk defa bu kadar güzel bir el tarafından çekildi ve <laughs> yatılacak. Belki inanmayacaksın ama seni gördüğüm anda yüreğimin etrafını ötücü kuşlar sardı. Ve kuşların gürültüsünden yürek atışlarım duyulmaz oldu.
Ötücü kuşlar ha. Çok şirin.
Şirin ha. Şimdi <coughs> kuşları tarif etmek gerekirse böyle rengarenk kanatları, minicik gagaları var. Yani misal vermek icap ederse gagalara yani sizin burnunuz gibi. Kuş.
Mükremin abi.
Ne var?
Mükremin?
Buyur baba.
Uykun gelmedi mi senin?
Gelmiştir baba, gelmez olur mu? Baksana saat kaç oldu? Nerede bu? Ha?
Yok baba, gelmedi. Zannediyorum bugün gelmeyecek. <laughs>
Gir içeri hadi, hadi.
Hadi hadi hadi.
İyi uykular Şebnem Hanım. Yalnız içeriden kadın çığlıkları gelirse hiç merak etmeyin. Ben biraz Lütfiye'yi boğacağım. <laughs> Yürü yürü.
Hadi, hadi, hadi.
Macun bile koymamış diş fırçası.
Ne diyorsun sen, alıyorum, ne var?
Günaydın.
Günaydın kızım.
Nerede bunlar?
Kim?
Kim olacak? Şebnem de ortada yok, Mükremin abim de. Nereye gitmişler sabahın köründe?
Ne bileyim ben.
Sen nereden bileceksin ki zaten? Senin o kızla ne alakan var?
Ben de bilmediğimi söyledim zaten Lütfiye.
Bilme ihtimalin var mı Fadıl? Niye özellikle bilmediğini belirtiyorsun ki?
Pek anlayamadım.
Senin o kıza bakışlarını gördüm. O kıza bakarken Göksel Arsoy'un gözlerini kullanıyordun.
Nasıl yani?
Hadi çocuklar, kahvaltı hazır. Misafirimiz nerede?
Aa, ne oluyor Şebnem? Bu ne hal?
Yok bir şey. Sabah sporu yaptık biraz.
Sana ne oluyor öyle alçılı bacağından sabah sporu falan?
Ben de Şebnem'e eşlik yaptım. Fakat Şebnem şort vaziyetinde koştuğu için birkaç kişiyi tartaklamak mecburiyetinde kaldım.
Tartak mı, nasıl yani?
Sonra anlatırım anne, polisler geliyor. Gol yoksa ateş ederim.
Aa, aa, Mükremin abi!